Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde yine tanıtım yapıyorum. Cihazımızın modeli Xiaomi Mi sekiz. Xiaomi'nin iyi modellerindendir, elit modellerindendir. Tabii ki yıl olarak eski olsa da işte içindeki O L E D ekranı, kullanılan O L E D ekranı, Qualcomm işlemcisi vesaire üretildiği yılın hani en iyi cihazlarındandı. Cihazımız açılmıyor şikayetiyle gelmişti. M M C çipi arızalıydı. Ben müşterime birebir anakart değişimi teklif ettim. Elimde cihaz vardı, ekranı kırık. Ekranı kırık olan cihazın anakartını, zaten cihazın hani I M E I'si yasal Türkiye kayıtlıydı. I M E I'si de kayıtlıydı. Direkt arkadaşlar anakartını değiştirerek çözdük. Çünkü işte örnek veriyorum, M M C çipi değiştirirsek, soğuk lehim olan işlemciye müdahale etsek bu tür işlemler çok da uzun ömürlü olmuyor. Çok da uzun ömürlü olmadığı için arkadaşlar en azından ısıl işlem görmemiş, e, tamir görmemiş, işte işlemcisi vesaire soğuk lehim olmayan anakartımızı bu cihaza toplayaraktan iki cihazdan bir cihaz yapmış olduk. Öbür türlü çünkü diğer cihazın hani ekranını değiştirsek vesaire zaten bayağı bir astar yüzüne geçiyordu. Ekranda şu kenarlarında kırıklar var ama hani bunlarla beraber çok da maliyet artacağı için direkt anakart değişimini yaptık. Bu ve buna benzer arkadaşlar cep telefonu ve tablet tamiri konusunda desteğe ihtiyacınız olursa ben video açıklamasını Instagram'ımı bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.